Merhaba arkadaşlar. Her birinin yaşı birer rakam olan 3 kardeşin yaşları ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Kardeşlerden birinin yaşı diğerinin yaşının 2 katı. Kardeşlerden birinin yaşı diğerinin yaşından 3 fazla. Bu iki durumu da sağlatmamız lazım. Bizden 3 kardeşin yaşları toplamının alabileceği en büyük değeri istiyor. En büyük olabilmesi için en büyük rakamımız nedir? 9'u alabiliriz. En büyük kardeş 9 yaşında olsun. İki durumu da sağlatabilmemiz için kardeşlerden birinin yaşı diğerinin yaşından 3 fazladır. Yani 9 neyden 3 fazladır diye düşünecek olursak 6'dan 3 fazladır. Kardeşlerden birinin yaşı diğerinin yaşının 2 katıdır. 6 neyin 2 katıdır? 3'ün. Yani 9, 6, 3 bu durumları sağlar. Toplarsak eğer 9 artı 6 artı 3'ten 18 yapacaktır. Buradan sonuç 18 geldi ama 18 cevabı en büyük değerimi. Denemeye devam edelim. En büyük kardeşin yaşı 8 olsun. Kardeşlerden birinin yaşı diğerinin yaşının 2 katıdır. 8 neyin 2 katıdır diye düşünecek olursak eğer 4'ün 2 katıdır. Kardeşlerden birinin yaşı diğerinin yaşından 3 fazladır. 4'ün 3 fazlası nedir arkadaşlar? 7. 3 sonucu toplayacak olursak 8, 4, 12, 7 daha buradan 19 gelecektir. Bulabileceğim en büyük sonuç 19'dur. Cevabımız A seçeneğidir. Başarılar.